Buraya kadar abi.
Bir dakika bakar mısınız? Evden bazı şeyler ısmarladılar da. Meyve, domates, salatalık, yeşil biber, bir sürü şey. Beni dinlemiyorsunuz.
Yo, dinliyorum, dinlemez olur muyum?
Ah, neyse, zaten istediklerimin hepsi burada yazılı. Birazdan gönderiverin lütfen. Bizim evi biliyorsunuz değil mi?
Evet, tabii. Bilmez olur muyum?
Ha. Getirdiniz mi? Hizmetçi bugün izinli. Şuraya bırakın. Ne tuttu? Borcum ne kadar? Borcum ne kadar dedim. İşitmediniz galiba.
Şey, e, burada yazılı. Hepsi doksan iki lira kırk kuruş.
Buyurun. Ah, tamam tamam, üstü kalsın.
Ömer! Bu yarın getireceğiz listesi.
Peki.
Sana önemli bir şey söyleyeceğim. Bir dakika gelir misin?
Tabii.
Biliyorsun, bu sene fakülteyi bitirdim. Sana olan ilgimin farkındasın. Eğer benimle evlenmeyi kabul edersen çok mutlu olacağım.
Evlenmek mi? Bunu hiç düşünmemiştim. Seni severim Bülent. Hem yakışıklı hem de iyi bir insansın. Ama evlilik başka şey. Önce aşık olmak lazım. Seni çok severim. Bir kardeş gibi. Henüz aşık olacağım kimseye rastlamadım. <laughs> Hadi gel dans edelim. Eyvallah. Hey Ömer! Ömer! Allah Allah! Ne oldu buna be?
Sevgili babacığım, şu satırları okurken ne kadar üzüleceğini biliyorum. Ama duygularımı senden başka kime anlatabilirim? Doğduğumdan beri daima mutsuz bir insan olarak yaşadım. Bunu sakın sana karşı yapılmış bir sitem sanma. Annemin vakitsiz ölümünden sonra sen beni mutlu edebilmek, yetiştirebilmek için elinden gelenden de fazlasını yaptın. Fakat benim garip mizacım hiçbir zaman saadeti tatmama imkan vermedi. Hele içine düştüğüm ümitsiz bir aşk, bendeki yaşama gücünü yok eden son darbe oldu. Belki yaşım çok genç ama inan yaşamaktan yoruldum. Birazdan tepedeki kayalara doğru bir yürüyüş yapacak ve düşüneceğim. Oraya vardığım zaman hala aynı kanaatte olur ve düşündüğümü yaparak geri dönmezsem, ne olur beni affet.